Akşam sıkıyoruz sabahın adında. Sabah söküyoruz.
Evet Temel Usta, kolay gelsin.
Karadeniz.
Ne yapıyorsunuz?
Sağ ol. Yürün işte, önlemimizi alıyoruz.
Evet. Sizce çok mu yağmur gelecek?
Yağmur vallahi bilmiyorsun. Kimsenin Allah'ın şeyine kimse karışamaz. Ama yağmurlar geliyor diyorlar. Önlemimizi alıyoruz.
Siz tedbiri alalım diyorsunuz.
Evet, tedbiri alalım. Biraz zor oluyor ama ne yapacağız?
Evet Hacı abi.
Buyurun.
Ne yapıyoruz bir anlatır mısın?
Yağmura karşı tedbir her zaman olduğu gibi maalesef Çınarlı'dan kalkan, on yedi'den kalkan, Atatürk Caddesi'nden kalkan bu bizim buradaki şey Süleyman Bey Caddesi'nde bizi buluyor. Belediyemizden artık bunun önlem almasını istiyoruz. dört seneden beri yağmur yağdığı zaman bütün gece kalkıp ben sabaha kadar burada nöbet bekliyorum.
Bravo.
Belediyemizin yardımcı olmasını istiyoruz.
Evet, yaptığımız bu engel e, çözüm mü? E,
Çözüm değil ama en azından Bodrum'u su almamak için bir tedbir.
evet, pazartesi günü yine kaldıracaksınız.
Şimdi hemen kaldırıyoruz zaten. Akşama gene yapacağız.
Yine yapacaksınız.
Evet.
Çok güzel.